Bir zamanlar, Uyku Vadisi'nin sakin bir köyünde yaşayan küçük bir çocuk vardı. Adı Alex'ti ve merak dolu gözleriyle dünyayı keşfetmeye bayılıyordu. Bir gün, köylerindeki huzur bir anda bozuldu. Ülkeyi ele geçirmek isteyen kötü kalplerin gizli bir planı olduğunu öğrendiler. Alex bu kötü kalpleri durdurmak için harekete geçmeye karar verdi. Küçük dedektifimiz, ipuçlarını toplamak ve gizli yeraltı tünellerinden geçerek kötü kalplerin saklandığı yeri bulmak için maceraya atılmaya karar verdi. Karanlık mağaralarda, gizli geçitlerde dolu zorlu yollardan geçerek cesaretle ilerledi. Sonunda kötü kalplerin gizli karargahını buldu. Ancak işler hiç de kolay değildi. Kötü kalplerin korumalarıyla karşı karşıya geldi ve büyük bir mücadele başladı. Alex, cesur ve zeki hamleleriyle kötü kalplerin planlarını alt üst etti. Sonunda kötü kalplerin ele geçirme planı boşa çıkarıldı ve ülke bir kez daha huzura kavuştu. Alex, küçük yaşına rağmen büyük bir kahraman olarak köyüne geri döndü. Artık herkes onun cesaretini ve zekasını konuşuyordu. Küçük dedektif, ülkesini korumak için her zaman hazır olduğunu kanıtlamıştı. Ve Uyku Vadisi'nin huzuru, onun sayesinde sonsuza kadar güvende kaldı.